Herkese merhaba. Brokoli köftesi ve yanında güzel bir tartar sos tarifimle yine bahçedeyim. Sizin için hazırlıyorum. Tarifi hazırlarken ben pratik olsun diye mutfak robotu kullandım. Siz rendeyle de çok rahatlıkla bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Şimdi ilk önce peyniri rendeleyerek kenara alacağım. Sırada brokoliler var. Bir bütün büyük brokolinin yarısı kadar brokoli kullanacağım. Yine bunları da aynı şekilde çiğden öğüteceğim. Hiçbir şekilde pişirmemize gerek yok. Soğanını da ilave ediyorum ve tekrar karıştıracağım. Brokoli de hazır. Biraz nane, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, ayrıca sosta da kullanacağım. İnce ince kıyacağım. Brokoli ve soğanı rendelenmiş peynire ilave ediyorum. Bir tane yumurta ekliyorum. Doğradığım yeşillikleri içine koyuyorum. Bir çay bardağı mısır unu ilave edeceğim. Galeta unu ve ekmek içi de kullanabilirsiniz. Bolca kimyon koyuyorum. Arzu ettiğiniz kadar tuz koyabilirsiniz. Kabartma tozu koyacağım. Yine bir tatlı kaşığından bir miktar daha az. Bir çay kaşığı da zerdeçal ilave ediyorum. Şimdi bütün bu malzemeyi güzelce karıştırıp birbirine yedireceğim. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Arzu ettiğiniz büyüklükte parçalar kopartarak elinizle yuvarlayıp artık köftelerinizi hazırlayabilirsiniz. Bu köfteleri fırında yapabileceğiniz gibi benim şimdi tercih ettiğim yöntem tavada da çok az yağla hazırlayabilirsiniz. Bir parça yağ koyuyorum. Yağ ısınınca köfteler tavada kızarmaya başlayacak. Köftelerin iki yüzünü de çevirerek kızartıyoruz. Brokoli köftesinin yanına çok yakıştırdığım tartar sos tarifi yapımına geçiyorum. Bir tane biber turşusu. Sarımsak ne kadar seviyorsanız ben bolca koyacağım. Şimdi bunları önce ince ince kıyalım. Taze soğanın beyaz kısmı, bir tutam maydanoz ve bir tutam dereotu var. Yine birkaç dalda nane koydum içine. Şimdi bunları da güzelce ince ince kıyacağım. Bir tatlı kaşığı kekik koyuyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Burada bir çay bardağı mayonez, bir büyük tatlı kaşığı hardal var. Bir kase yoğurdu da ekliyorum. Zeytinyağı, cam bir tatlı kaşığı gibi limon suyunu da koyduktan sonra artık her şey tamamlanmış olacak. İşte.
Lezzetli bir brokoli köftesi hazırladım size.